Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ekran biraz farklı görünüyor olabilir. Tabletten bir video kaydı yapacağım. Bir deneme olacak benim için aslında. Eğer güzel olursa yayınlarda falan da bu şekilde devam edebiliriz. Şimdilik deneme olsun diye böyle bir kayıt yapıyorum. Ve kullanacağımız orduyu da hemen şöyle göstereyim. Ejder spam çalışmıyor dediler. Ben de deneyeceğim. Gerçi çalışıyor dediler de ben denemedim daha. Birkaç kişi söyledi sadece çalışmıyor mu, neden ordu değiştim falan diye. Ben bunu deneyeceğim abi. Çalıştığına inanıyorum ben bu ordunun. Bu orduyla devam ederim diye düşünüyorum. Evet, çok da fazla uzatmaya gerek yok. Umarım güzel güzel savaşlar çıkartırız. Elektro 33'teyim. Maalesef daha çıkamadık. Umarım çıkacağız. Evet, şöyle bir 3-5 tane saldırı yaparım en az. İlk saldırıya geçtim şu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi böyle bir düzen geldi. Şimdi buna ne yapsak? Patlatıcılar aşağıda, sıkıntı yok. Orta kısımda kuşatmayı kurmamış. O zaman diklemesine bir saldırı yapalım ya bence. Yani şuradan kraliçeye atalım şu köşeden. Kraliçeye bastım. Orduyu iki satır yapsam mı acaba ya? Onu düşündüm şu anda da. Neyse, çok da şart değil ya. Çok da şart değil gibi. Şöyle attım, şöyle attım. Zeppelin kullanacağız elbette. Çünkü yeti klonlayacağız. O sebepten dolayı. Şöyle Minyon Prens'in önüne attım bir tane. Bir tane de şuraya atalım da. Çok fazla ordumuz hasar yemesin abi. Gayet güzel. <clears throat> Arka taraflara birer tane bebek salladım. Belediyenin orada evet çok fazla bir değer yok ama ateş atarının bir tanesini alabilirsek eğer ki klonlar sayesinde aşırı iyi olur. İşimize gelir yani. Evet, şu monoliti almak için şöyle bir tane atacağım. Monolit ona vursun diyecektim. Ejderler falan hepsi döndü gitti. Tamam abi. Şöyle aşağı yetenek basayım o zaman. Orada çok yönlü kule de var. Ve elimde sadece bir tane. Bir tane şey kaldı. Büyü kaldı. Onu da şu şekilde atacağım. Hava savunması falan da dönüş yapsın oraya doğru. Gayet iyi. Yani arkadaki monolit problem olacak ya bence. Çok ejderimiz var aslında ama. Bence arkadaki monolit problem olacak çünkü hepsini indiriyor. Şampiyonu bence gecikmeli oynamalıydık. Evet, bence orada yanlış yaptık. Vallahi orada yanlış yaptık. <clears throat> Bakalım. Bakalım yine de belli olmaz. Ejderler öne geçti bu arada. Gayet güzel. Minyon Prens'e vurmuyor değil mi o? Yok, Minyon Prens'e vurmuyor. Anca ikinci hasarıyla falan denk getirirse getirir. Eyvah. <laughs> Bütün ejderlerimiz de hasar yedi ya oradan. Kraliçe kaldı. Maalesef alamadı ilk saldırıdan. Biraz kötü saldırdım. Dediğim gibi belediyenin orada çok fazla değer yoktu. Klonları farklı bir yerde değerlendirmek lazımdı. Hatta direkt monolitik kafalayarak ejderlerle girmek lazımdı. Yani klonu da orada patlatırdık. İçerideki ufak tefek değerleri de alırdık. Neyse, ilk saldırının günahı olmaz diyelim. Yine de yüzdeyi bence iyi topladık. 79'a kadar da getirmişiz. 80 olmaz ama değil mi? Yok, hapşırık da ölecek. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Hemen şöyle kaleyi dolduralım. Ama kaleyi şöyle dolduralım.
Buradan şey alabiliyor muyum? Aa, 400 istiyormuş. O zaman tamam. Şöyle bir kere kendim doldurayım. Ondan sonra şeyle doldururum direkt. Klan Kalesi pastasıyla doldururum. <clears throat> Ya da 4 klon mu yapsak? Neyse, 4 klon da deneyeceğim bu arada. Aklıma yattı şu anda. 4 klon da deneyeceğim. Şuradan bir tane bebek atsam. Tesla çıktı. Tamam. Kraliçeyi şöyle köşeden atmaya çalıştım. Hava savunması, hava patlatıcısı falan güzel bir şekilde düştü. Çok iyi. Şöyle şöyle attım. Önüne bir tane atalım yine de. Kraliçe falanlar filanlar da vardı o noktada. Hepsini etkisiz hale getirmiş olduk. Zeppelin umarım yetişirsin. Sana güveniyoruz. Şuna ah yetişmedi be. Tüh, geç attım o büyüyü maalesef. Demolit falan görmedi çok, çok fazla. Elektromitler klonlanır diye düşünüyorum. AB Ejder daha önce girdi. Gerçekten mi ya? Hani gerçekten mi? Yukarıda keyifler yerinde şu anlık. O çok yönlü kuleyi alabilecekler mi? Alamadılar maalesef. Tekli cehennem öldürmesin diye şöyle attım. Minyon Prensi. Lan arkaya dönmüş ya. Öne döndü sandım valla. Maalesef iyi atamadık onu. Ama ölmez o. Tamam, burayı üçledik. Burası daha basit oldu. Aslında şampiyonu geç oynamak lazım ya. Ben orada hata yaptım. Ben orada hata yaptım. Maalesef erken kullandım. Geç attık ve güzel temizlik yaptırıyoruz şu anda. Rakip Minyon Prensi kesti. Kral da 3-5 tane vurur. Ondan sonra ölür diye düşünüyorum. Vallahi işini yaptı mı yaptı. Kesinlikle yaptı yani. Eyvah kasıyor. Düzeldi. Eyvah eyvah. <clears throat> O kasma olayları falan beni harbiden sıkıyor yani. Umarım ayarlarız. Evet, bu defa almış olmamız lazım. Şöyle bakayım bir. Evet, bu defa almışız. Dur, aktif etmedik. Hemen şöyle aktif edip kaleyi de dolduruyorum şu şekilde. Ve savaş diyorum. Hadi bakalım. Şimdi iki tane daha normal böyle bu şekilde yapayım. Ondan sonra 4 savaşta şey yaparız. 4 klonunu yaparız. Bir tane şey büyüsü alırız. Totem büyüsü. Totem büyüsü çok güçlü aslında ya. 4 tane almak mantıklı da. Neyse, deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Şuradan bebek attım. Kraliçeyi güzel attık mı? Galiba attık ya. Böyle hızlıca attım. Kral sen şuna vursana. Minyon Prensi de gönderdim. Şimdi bekleyelim birazcık. Totem büyüsü atmaya gerek var mı diye bakıyorum. Koruyucu yeteneği basacağım zaten. Şöyle büyüyü şey bastım. Sağda monolit falan var. Oraya atabiliriz aslında. Şöyle atalım. Ateş atarlar şuraya üflesin abi. Gayet güzel. Ya belediye almak şart değil de onun etrafında savunmalar oluyor genellikle. Onları almak için oynuyorum. Minyon Prens'in dikkatini yine bir dağıtalım. Ve şuradan şampiyon oynayalım. Çok mantıklı bir yer değil ama hava savunması falan kessin diye attım onu. Başka bir sebebi yoktu.
Çok yönlü kule. O da problem şu anlık birazcık. Abi Minyon Prensim ne oldu? 2 tane 3 tane güdümlü yedi herhalde orada. Ona güveniyordum ben. <laughs> Vallahi güveniyordum. Neyse. Rakibin Minyon Prensini keseriz. Kraliçe ölmezse alır çok şey diyeceğim. Çok yönlü kule diyeceğim ama. Dev dev hadi koçum. Vur. İşte bu be. İkili üçlü vuruyor. Aslan parçası be. Vallahi kraliçe aldı. Tam 3 dedik. <clears throat> Burada büyüleri çok mantıklı kullanmadım. Çok iyi kullanmadım ama yine de saldırıları 3 yıldıza ulaştırdık. Güzel. <clears throat> 96. İyi iyi. Yüzde gözükmüyormuş. Aa neyse. Abi şöyle yapsam peki. Çerçeveyi kaldırsam yine gözükmüyor. Bir de kameramı birazcık küçülteyim. Bu şekilde. Ya da farklı bir yere mi al? Neyse ya, aman uğraşamayacağım şimdi. Şimdilik kalsın da. Şöyle biraz daha küçülttüm. Ya şimdilik kalsın da. Eğer böyle kullanacak olursam ben bunu zaten düzenlerim. Daha sonradan. Şimdi şöyle bir doldurdum. Üçüncü savaşı yaptık. Güzel. Şöyle dördüncü saldırıya da geçtim. Hadi bakalım güzel bir köyü ver derken belediyenin etrafında çok fazla savunma yok yine. Ama orta kısmı temizlemek ve koridor açmak için oradan atabiliriz. Tamam. Yine köşeden dev ok atsam iki patlatıcı, iki hava savunması kesiyorum. Patlatıcılar çok fazla problem çıkarmaz diye düşünüyorum ama çıkarmazlar herhalde ya. Şöyle şu şekilde. Şuradan bir tane bebek atalım. Bir kalan ejderleri de şöyle spamladım. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi hava savunması sen buna vur. Monolit ejderlere vurmasın abi. Direkt önündeki şeye vursun. Güzel. Şu şekilde bir tane de Zeppelin yolladık. Bir de yetenek basalım şöyle. Gayet iyi oldu. Lan monolit kestim mi gerçekten ya? Vallahi kesmiş. Öfkeyi de attım orta kısma. Elektromitler çalışıyor. Şampiyonu çok yönlü kuleye atacağım. Elimde bir tane totem büyüsü kaldı. Onu da birazdan kullanırız. Şu anlık acele etmeyeceğim. Şu anlık. Belki aşağıdaki hava savunmasında, belki de rakip kahramanların orada falan kullanabiliriz. O sebepten bekletiyorum ama. Evet, şunun önünde kullanacağım ya. Hava savunmasını orada etkisiz hale getirelim. Şampiyon bence işini yaptı. Oradaki çok yönlü kuleyi kesip savunmaları indirdi. Gerisi artık ejderlerde ve minyon prens'te diyeceğim de ejderler sanki çok da güven <laughs> vermiyor gibi. Hadi bakalım. Havaya vuran ne kaldı? Kaya saçar kaldı. Bir de kraliçe var. Kraliçeyi keser mi 3-5 tane ejder? Keser herhalde ya.
Ejder öne geç. Harikasın. Harikasın. Vur abi kraliçeye. İşte bu. Çok güzel. Çoklu cehennemi de keseriz birazdan. Bayağı sağlam hasar veriyoruz yani. Evet, 89. Aldık gibi ya sanki. Haydi. 91 gayet güzel. Gayet güzel. 93. Yüzde hala gözükmüyor. Kendimi başka bir yere mi alsam? Ne aman ya, çok takıldım da. Kendimi şuraya alsam. Bence burada kalırım ya. Aynen. En azından şimdilik. En azından şimdilik. İyi oldu, güzel oldu. Yüzde falan da gözüküyor şimdi. 99 ve yıldız geldi. Devam edelim. Ekran yine bir kastı ufaktan. Şimdi 4 tane klon deneyeceğiz dedik. Hemen şöyle geldim, 4 klon deneyelim. Yine aynı mantık zaten. Sadece 3'ten 4'e çıkardık klon sayısını. Şöyle saldırıya geçtim. Hadi bakayım ver. Güzel bir düzen derken. Ha. Sağdan dev atıp patlatıcı indirsek. Belediye 17'ymiş gerçi. Aynen, belediyeye doğru kafalamak mantıklı. Kafalama girmek mantıklı. Tam öyle yapalım. Ordu kampından dev atıp iki tane patlatıcı indireceğim. Amacım o yani. Böyle buz golemini de bırakıp bastım dev oku. Çok güzel gitti. Şuraya bir tane bebek atayım da şimdilik. Geçici olarak. Şöyle ve şöyle. Yeteneği totem büyüsünü olabildiğince bekletmem lazım. Çok kritik bir noktada basabiliriz ancak. Çok kritik bir noktada. O noktada şu anda bende gözükmüyor. O yüzden bekleyelim. Bekleyelim. Böyle arka tarafa doğru bir öfke bastım. Elektromitler klonlandı. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Belediye binası düşüyor. Minyon Prens de güzel yere dönmüş aslında. Onunla bastım. Ah, belediyeyi alamadık mı ya gerçekten? Hayır. Şampiyonu yanlış konumlandırdım. Ama tamam, ölmez ölmez. Ölmez ölmez. Üçledik ya. Belediye de düştü. 4 klon <laughs> yine daha mı güçlü? Ne oldu anlamadım ya. Çatır çutur üçledik ya. Devdevin canı varmış aslında ama arkaya döndürebilir miyiz onu? Yok, dönmedi. Ama arkadaki savunmalar vuruyor en azından. 90 91 gayet güzel. Üçledik üçledik. İyi oldu. <clears throat> 95. Son anda kasırga çıkıyor ya bir de. Hey Allah'ım. O kasırga Minyon Prens'i öldürür mü diyecektim. Öldürmedi neyse ki. Az bir canı kalmıştı. Tamam. Bence 4 klon şu anlık iyi gidiyor gibi. İlk saldırıdan güzel 3 yıldız aldık yani. Kolay 3 yıldız aldık. Bakalım devamından neler olacak.
Tamam. Yine belediyenin orada güzel değer var. Orada açabiliriz Zeppelin'i. Kenardan da bir de ok atarsak iyi olur. Patlayıcıların ikisi de aşağıya bakıyor çünkü. Hava savunması keselim. Daha mantıklı. Şöyle attım. Ondan sonra geri kalanları da şu şekilde konumlandırdım. Şöyle şöyle şöyle. Zeppelin'i direkt hızlıca bıraktım. Allah, Minyon Prens'e güdümlü geldi maalesef. Hadi. Böyle öfkeyi de attım. Bir tane totem büyüsü atacağım. Oradaki her şeyin dikkati oraya dönsün. Yetiler güzel çalışabilsin diye abi. Bence iyi oldu. Güzel oldu. Arkadan bir şampiyon bastım. Sağ tarafa temizlik. Minyon Prens'in yeteneğini tekli cehennem yedin mi gerçekten? Vallahi yemiş. Ama iyi şey attık bu arada. İyi totem attık. Şeyler. Ateş atarların her ikisi de o toteme vuruyordu az önce. Hadi. Ejderler onu düşürdü. Tam üçledik. <clears throat> Güzel. Güzel. Adamlar düzenlerini güncellememişler. Ben de EFSO'ya daha çıkamadım. Bu hafta bittiğinde muhtemelen çıkarım. Yani birinci bitirir çıkardım diye düşünüyorum. Zaten savaşları canlı yayında yapıyoruz. Elektro 33 savaşlarını. Güzel. 97, 99 ve yıldız geldi. Şimdi ikinci 4 klonlu ordudan da 3 yıldız almayı başardık. Hemen şöyle kopyaladım. Diğer saldırıya geçtim. Hadi. Metin Savaşçılar klanından geldi. Tekli cehennemi var. Bu nereye kadar görüyor? Yani ben şuradan bebek atsam görmedi. Çok iyi. Diklemesine değil de şöyle bir tık çapraz atacağım. Çok güzel gitti var ya. Tam istediğim patlatıcı düştü. Ben de direkt orduya böyle atıyorum. Bu defa Zeppelin birazcık beklesin. Ya da atalım mı? Attım. Güzel bir yetenek de bastım. Teklileri falan umarım hızlıca egale edebiliriz. Sağdan da şampiyon atıp arkasına bebek göndereceğim bir tane. Güzel. Şuraya bir atacağım. Monolit ve çok yönlü kulenin arasına. İyi oldu. Aslında şampiyon içinde saklayabilirdik. Bak oradaki tekli cehennem şampiyonu yiyecek. Neyse problem değil. Kasma. Kasma artık. Neyse problem değil. Zaten anka kuşu var. Aktif oldu şu anda. Hatta Minyon Prens'e basayım diyecektim. <laughs> Otomatik patladı. Tamam, burayı da üçlemeyi başardık ya. Burayı da üçlemeyi başardık. Ama şunu söyleyeyim, yok ya. Tabletten olmuyor abi. Tabletten olmuyor maalesef ki. İstediğim kadar şey değil. Bana kolay gelmedi. Ben telefondan daha rahat saldırı yapıyorum yani. Telefondan devam ederim ya da bilgisayardan işte. Evet, 91, 92, 93 gayet güzel, gayet güzel.
<clears throat> Evet, 96 ve kalan birimler de düşüyor. 3 yıldızı alıyoruz. 10 numara 5 yıldız. Tamam. Son saldırıya mı geldik şimdi? Bir bakalım şöyle. Kalemizi dolduralım. Böyle kaleyi doldurdum. Evet, son saldırıya gelmişiz şimdilik. Hadi bakalım. Güzel bir 3 yıldız daha alalım. Ben bilmiyorum, 4 klonlu hali diyeceğim ya. Bana soracak olursanız 4 klonlu hali daha güzel çalışıyor. 4 klondan devam ya. Şuradan bir tane bebek atsam. Teslalar çıktı tabii ki. Zeppelin birazcık bekleyebilir. Çok da beklemesin gerçi. Patlatıcı üfleyecek birazcık. Şöyle bastım. Bunları döndürsem arkaya. İyi oldu. Hop. Düş Zeppelin. Klonu da attım şu şekilde. Öfkeyi de attım. Tersten de bir şampiyon basalım bence. Arkasına da bebek ejderi yolladım. Minyon Prens iyi gitmemiş bizim ya. Neyse. Sıkıntı yok. Bekleyeceğiz abi. Şöyle bastım yeteneğini. Arkadaki cehennem kulelerine kadar işledi. Bu arada öfkeler nasıl dağıtamadı abi orayı ya? Klonlar. Cehennem kulesi falan bile düşmemiş. Belediyenin gardiyanı düşmemiş. Anlamadım. Lan üçleyemeyeceğiz galiba. Vallahi üçleyemeyeceğiz galiba. Şampiyon da şimdi iskeletleri temizlemeye döndü orada. Gerçi havaya vuracak 2 Tesla bir de cehennem kulesi var adam akıllı. Savunan diyeceğim. <laughs> Elimde hava birimi kalmıyor. İmdat. Arkadaki ejder büyücü kulesini keser. Orada iksir, karakter deposu da varmış. Onu da keser. 88. Alamadık. Abi Yetiler orada Klan Kalesi'ne mi takıldılar? Bak evet, Klan Kalesi varmış orada. Şimdi görüyorum. Belki ona takılmış olabilirler. Yoksa yani çok rahat temizlemeleri lazım ya. Gerçekten çok rahat temizlemeleri lazım. Ama şu anda alamadık. Vallahi alamadık. 91 arkadan ejder geliyor. Canına ne kadar bilmiyorum. Eyvah güdümlü. Yok. Maalesef olmadı. Ah be ya, 8 saldırıda 2 fire verdik. Bence kötü oldu. Bence kötü oldu ya. İstediğim şeyi alamadım. Ama bence hala çalışıyor. Bence hala Yeti klon çalışıyor yani. Kullanılır. Bir tık daha dikkatli saldırılar yapmak lazım elbette. Evet. Bence iyiydi, güzeldi. Linki açıklamalardan alabilirsiniz denemek isterseniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.